Adam ünlü olmuş hocam.
Beş
Kim? Ha aynen, herkes sana yorum yapıyor ya.
Okulda koridorda geziyorum. Beni durduruyor, dur video.
Ben de kronometreci Sıdıka.
Sen de bir şeydeki çocuk değil misin?
<laughs>
Mustafa abinin direkt knockout edeceğini düşündüğüm için sayaç başlatacağım. Kronometreyi başlatıyorum.
Neyse hadi. Ciddiyet arkadaşlar.
Bir kalp kalp.
Bir pozisyon çalışacağız. Burada rakibi yemleyeceğiz, yem yapacağız. Yani yemleyeceğimizden kasıt şu. Şimdi maça çıktığın zaman sürekli ataklı dövüşüyoruz değil mi? Sürekli atak, bir şeyler yapıyorsun vesaire. Şimdi burada artık yavaş yavaş adımlamalarını çalışırken adım adım kum torbasında bunu uygulamaya çalışacağız. Bu da nedir? Kum torbasında evet hayali bir kişi, herhangi bir kişi yok ama kum torbasını ittikten sonra kendine doğru geri geliyor. Şimdi burada rakibe bir iki tane dokunduktan sonra izleyeceğiz. Tekme harici üstümüze doğru çekeceğiz. Burada step back yapacağız. Geri, çık geri çıkacağız. Ama olduğumuz yerden geri çıkıyoruz. Buradayım mesela. Bir iki dokundum. Bekliyorum. Gelmeyebilir. Sıkıntı yok. O zaman plan işlemeyecek. Bu planın işleyebilmesi için vurduktan sonra senin geri çıkman lazım ve hala geri gelmesini beklemen lazım. Burada iki tane planımız var. Çalışma şeklimiz şu şekilde olacak. Buradayız. Hafif tamamen light olacak. Up up vurdum. Geri çıktım. Gelmesini bekledim. Gelmiyorsa bu plan iptal, hemen B planına geç. <laughs> Tamam mı? Şu an için çalışma şeklimiz bu olacak. Peki bu neden geri çekiyorum? Rakibi üstüme çekiyorum. Burada köşelere kaçarak hareket edebiliriz. Ya da en dipte geldiğimizde biliyorsunuz bir gözümüz sürekli çizgileri izliyor olması lazım. Bakışta çizgilerin nerede olduğuna bakman lazım. Burada geldi, geldi. Ha, en hazır olduğum pozisyonda iyi seviyede olanlar back kick. Nasıl back kick? Spinning back kick. Üstüne geliyor çünkü. Daha e, yeni başlayanlarsa geri çekti, geri çekti. Hazır olduğu pozisyonda direkt high kick. Ya da diğeri geldi, geldi, geri çıkıp bam. Burada geri çıkmayı gösteriyorum ki daha önce lean back çalıştık mı bu grupta? Şunu geri çıkışı çalışmışız. Sen yoktun herhalde o zaman. Burada bakın arkadaşlar, lean back nedir? Direkt geliyor. Geri çıkıyorum. Bunu yaparken izle. Trainer Gaya öğretti bunu bize. Bakın arkadaki ayağımla ne yapıyorum? Yine bakın burada pivot elim ne yapıyor? Hala blokta bakın. Buradayım. Hop. Burada biraz da boks devreye giriyor. Daha boksörler bu şekilde kontrollerini hep bu şekilde alırlar. Geri çıkışta Geri alıp arkasından ileri çıkacağız. Bakın çalıştığımız geçen derslerde hatırlıyorsunuz. Dokun, geri çek, ileri atışlarla kontralar çalışmış. Şimdi bizim amacımız burada çalışma halinde rakibi üstüne çekmek. Yani Ahmet şu an sen geri çıkacaksın, beni üstüne çekeceksin ama geri çıkarken baskı altında geri çıkarsan tatami'de sürekli puan kaybedersin. Yani atıyorum rakip geliyor, bak bunları yiyorsan, değil mi? Baskı altında bloklayamıyorsan burada dümdüz geri çıkmayacaksın. Aynı zamanda rakibi yönetmen gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz kickboksta etkin dövüşen ve aktif savunma yapanlar puan olarak önde kalıyor. Bu yüzden geri çekeceğiz rakibimizi. Aynı zamanda kontrollü geri çekiyoruz. Bir iki tane dokundu. Dokundu. Arkasından geri çekiyorsun. Geri çekti. Müsait olduğun anda daha büyük geri bir adım. Arkasından ne yapmak istiyorsan. Atıyorum sen güzel süper punch vuruyorsun mesela. Geldim, dokundun, buradayız. Dokundun, geri çekiyorsun artık kendini ve bam! Bakın bunu çok fazla tekrar edersek maçta çok güzel uygularız. Ama bunu rakipten dayak yerken değil de atıyorum gel bas bas bas. Mesela bak bu pozisyonda bunu uygulaman uygun mu? Değil. Bu pozisyonda uygulaman gereken tamamen gel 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 kırk beşe kaçıp harekete girmek ya da tamamen alan dışına ya da tamamen döndürmek, tamam mı? Yani pozisyon değişmek. Bu baskı altında değil. Rakibi kontrol ettiğinde müsait olduğu pozisyonda, yani bu da akıllı mekanizmanla alakalı. Yani sürekli tekrar etmen gerekiyor. Bunu torbada çalışırken de yapman gerekiyor aynı zamanda. Sparringlerde de öyle. Çalıştığımız modellemeler, modellemeleri sadece burada çalışırsan ve sparringde, hemen biliyorsunuz antrenman sonu her ders sparring var. Çalıştığımız sparringde, çalıştığımız hareketleri sparringde uyguluyor olman lazım. Bundan önceki iki ders önce ne çalıştık? Süpürme. Senin o sparringde sürekli süpürmeyi aklına katman lazım. Artık bu sparringde neyi katacağız? Süpürme artı bu. Buradayız, dövüşüyoruz. Üstüme çektim. Hazır olduğum pozisyonda içeri ya da üstüme çektim. Hazır olduğum pozisyonda direkt front kick. Esma mesela sen onu çok güzel yapıyorsun. Direkt side kick, esnek olanlar. Direkt geri çektiğim pozisyonda sıçrayıp, bakın bunun ilerisi şu. Rakibi geri çektim, geri çektim. Direkt diz çıkacağız içeri doğru. Şu an için biz diz atmadığımız için ne yapacağız? Geri çektik. Bakın hep, hep sağa, sağa. Bunu yapacağız. Burada ister direkt süper punch, istersen unutma bunu. Hep geri, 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 geri. Hazır olduğun anda bam. Şimdi çek beni kendine doğru. Bir iki dokundu.
Evet. Gelmiyorum üstüne. Demek ki o plan yok. Buradayım. Evet. Gelmeye başladım. Hazır olduğun pozisyonda. Bir bunu denediysen iki arkasından hemen ne? Hemen yukarı push kick, front kick ne varsa hızlı bir şekilde kafaya doğru vurmamız gerekiyor. İki ayağın havada tekme atarsan kafaya ne oluyor? üç puan. Ne oluyor bir anda? Maç iki üç sıfır oradaysa pat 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 pat. Bir bakıyorsun maçı çeviriyorsun. İşte arkadaşlar bunları tekrar edersek sayısız kere antrenmanda maça çıktığın zaman hiç aklına gelmeden rakibin üstüne geldiğini gördüğün an istemsizce pat bir anda kendiliğinden çıkacak. Ha bu arada geri çıkıp bunu da yapabiliriz. Direkt shuffle high push kick oluyor. Bunu da deneyebiliriz. Serbestsiniz bu konuda. Hangisinin için uygunsa, tamam mı? Burada ilk önce A çalışmamız şu. Buradayız. Hareket takibi. Ben iki dakika boyunca ben sürekli bir iki light dokundum. Kendi üstüme çekiyorum. Tamam mı? Gittim buradayım. Sürekli başladık, buradayız. Hop, hop, bir iki dokundum. Ama bak kontrollü. Aşağıdan yememem gerekiyor bak. Anladın mı? Boşluk bırakıyorum bak. Üstten de alttan da. Şimdi sen geri çıkışı böyle yaparsan, böyle çıkarsan bak aşağıdan sürekli puan toplarsın. Çünkü unutma, aynı zamanda geri çıkışın karşıya verdiğin pozisyondur. Yakın pozisyonda Ahmet bana rahat pozisyon bulamaz. Ama ben geri çıktıkça Ahmet çok daha rahat low vurur, direkt vurur, her şeyi yapar. Bak aynı zamanda bu noktası da var hareketin. O yüzden akıllıca dövüşmen lazım. Sen pozisyon verdiğin sürece sürekli geri çıkarsan exit yersin. Bunu tataminin ortasındayken denememiz gerekiyor, tamam mı? Buradayım. Hala maçtaymışım gibi. Dokundum. Hemen kontrollü. Ne dedik? Pivot el hep burada. Ters kartsan burada sürekli. Ama bunu böyle tutarsan bak şu an rakibi göremiyorum. Burada. Tamam mı? Bu da gelebilecek darbelere karşı. Kontrollü bir şekilde. Dokun, geri çık. Kontrollü bir şekilde. İlk olayımız bu. Bir, iki, başla hadi.